Evet değerli izleyicilerimiz, Taksim Beyoğlu'ndayız ve varış noktasındayız. Birazdan SMS'lerimiz yarışmacılarımıza ulaşacaklar. Kırmızı kartlarını alıp varış noktasına gelecekler. Ödüllerin sahibi olacaklar. Akbank kırmızıyla hayatınıza renk katmaya devam edecek. Kırmızıda kalın, mutlu olun. Akbank. Evet değerli izleyicilerimiz, SMS'lerimiz şu an yarışmacılara ulaştı. Başlangıç noktasından varış noktasına doğru şu an koşturmakta olduklarının haberini aldık. Bakalım heyecanlı bekleyişte kimler birinci olacak, ikinci ve üçüncülüğü kimler alacak? Heyecanla bekleyiş devam ediyor. Evet değerli izleyicilerimiz, bir yarışın daha sonuna geldik. Taksim Beyoğlu'ndaydık, zorlu etaptaydık. Birincilerimiz, ikincimiz ve üçüncümüz belli oldu. Birazdan ödüllerimizi vereceğiz. Heyecanlı yarış sona erdi. Akbank'ın hazırladığı Kırmızıya Koş organizasyonunda kırmızıyla hayatınıza renk katmaya devam ediyor. Ve alkışlarınızla Hasan arkadaşımızı alıyoruz. Evet, neler söyleyeceksin?
Çok teşekkür ediyorum. Çok zevkliydi açıkçası yarışmak. Kazandığım için mutluyum. Akbank'a çok teşekkür ediyorum.
Evet, hemen ödülünü veriyoruz. Biz de sana teşekkür ediyoruz. Evet, iyi günlerde kullan. Kendine çok çok iyi bak. Alkışlar arkadaşımıza gelsin ve hemen ikincimizi alıyoruz. Merhabalar, isim?
Burak Uğurtaş.
Burak, neler hissediyorsun? Kırmızı sana neler ifade ediyor?
Kendimi yorgun hissediyorum ama kazandığım için mutluyum. Koştum. <laughs> Hak ettim diyeyim.
Hak ettim diyorsun. Peki Akbank'a söylemek istediklerin var mı burada?
Akbank. Akbank'tan daha önce de bir yarışmada kazanmıştım. Yine kazandım. İşlerini iyi yapıyorlar yani. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz de sana teşekkür ediyoruz ve ödülünü hemen veriyoruz. İyi günlerde kullan diyoruz. Ve hemen üçüncümüz Rıza arkadaşımızı çağırıyoruz. Evet Rıza, sen neler söyleyeceksin kırmızı ile ilgili?
Oh, Akbank'a teşekkürler öncelikle. Koştuk. Üçüncü olabildik. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorsun. Biz de sana çok çok teşekkür ediyoruz ve ödülünü sunuyoruz. İyi günlerde kullan diyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, Akbank kırmızıyla hayatınıza renk katmaya devam ediyor. Akbank'ta kalın, kırmızıda kalın, mutluluk ve renkli hayatlarda kalın.